Gelin dizisinde fırtına bulutları her geçen dakika biraz daha yoğunlaşıyor. Karakterlerin içsel çatışmaları dış dünyaya taşarken izleyiciyi derinden etkileyecek sezon finaline doğru adım adım ilerleniyor. Dizinin yeni bölümü adeta bir dönüm noktası olacak. Çünkü sadece geçmişin hesapları kapanmıyor, aynı zamanda geleceği şekillendirecek olayların temeli atılıyor. Uzun süredir ekran başında soluksuz takip edilen bu hikayede artık karakterlerin sabırları, inançları ve cesaretleri sınanıyor. Özellikle Beyza ve Nusret arasında yaşanacak yüzleşme, dizinin en çok merak edilen sahnelerinden biri olacak. Beyza'nın içinde tuttuğu suskunluk, yerini öfkeye ve hayal kırıklığına bırakırken, Nusret'in yıllar boyu sakladığı gerçeklerin bir bir ortaya çıkması, izleyiciyi hem şaşırtacak hem de derinden sarsacak. Bu hesaplaşma sadece bireysel değil, aynı zamanda ailedeki dengeleri de kökünden değiştirecek nitelikte olacak. Diğer yandan Metin'in karakterindeki dönüşüm, belki de dizinin en güçlü anlatı noktalarından biri olarak öne çıkıyor. Uzun süre boyunca suskunluğuyla dikkat çeken Metin, sonunda dayısı Nusret'ten aldığı ağır intikamla kendi adaletini sağlıyor. Ancak bu intikam sıradan bir öfke patlaması değil, aksine zeka ve stratejiyle örülmüş detaylı bir planın sonucu olarak gelişiyor. Metin, geçmişte yaşadığı her kırgınlığı, her gözyaşını birer silaha dönüştürüyor ve bu sayede yalnızca Nusret'i değil, etrafındaki herkesi etkilemeyi başarıyor. Cihan ve Mukadder cephesinde de büyük fırtınalar kopuyor. Metin artık kendisine yapılanların bedelini ödetecek bir noktada, onların karşısına sadece bir düşman olarak değil, bir yargıç gibi çıkıyor. Gizli pişmanlıklar ve Mukadder'in sakladığı sırlar bir bir su yüzüne çıkarken ailenin temelleri sarsılıyor ve bu süreçte herkes geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalıyor. Cihan, sevdiği insanlarla arasında sıkışıp kalırken hançer gibi keskin kararlar vermek zorunda kalacak. Sinem ise hem kendi geçmişiyle hem de ailesiyle ilgili gerçeklerle yüzleşirken bir yandan da ayakta kalmak için içsel bir savaş veriyor. Sinem'in hayalleri, umutları ve sevdikleri uğruna verdiği mücadele onu güçlü kılarken bir yandan da kırılgan yanlarını gözler önüne seriyor. Fakat Metin'in hamleleri sadece bireylere karşı değil, o artık bir düzeni değiştirmeye, kendi adaletini kurmaya kararlı. Onun ardı ardına yaptığı atılımlar çevresindeki herkesin hayatını alt üst ederken izleyiciye de büyük bir şaşkınlık yaşatacak. Özellikle Sinem'e karşı uyguladığı stratejik hamleler, onun hayatında taş üstünde taş bırakmayacak kadar yıkıcı olacak.
Ancak dizinin tüm bu karanlık ve yoğun olay örgüsüne rağmen umudu temsil eden karakterler var. Cihan, Hançer ve Sinem gibi isimler, yaşadıkları acılara rağmen dimdik ayakta kalmayı başarıyorlar ve her zorluğun ardından gelen bir sabah gibi izleyiciye umut aşılıyorlar. Cihan'ın pişmanlık dolu bakışları, Hançer'in sessiz direnişi ve Sinem'in yıkılmayan iradesi dizinin dramatik yapısını güçlendirirken aynı zamanda karakterlerin duygusal derinliğini de arttırıyor. Sezon finaline yaklaşıldıkça dizinin temposu düşmek yerine giderek yükseliyor. Her sahne bir öncekinden daha yoğun duygular barındırıyor. Artık her karakter kendi geçmişiyle yüzleşmek, yaptıklarının bedelini ödemek ve bir şekilde yeni bir başlangıç yapmak zorunda kalıyor. Bu noktada izleyicinin de duygusal olarak karakterlerle özdeşleştiği, onların seçimlerini sorguladığı ve hikayeye daha çok bağlandığı bir noktaya geliniyor. Özellikle sezon finaline birkaç bölüm kala ortaya çıkan yeni sırlar, geçmişe dair çözülen bilmeceler ve yeni ittifaklar diziyi daha da sürükleyici hale getiriyor. Gelin dizisinin sezon finaline yaklaştığımız şu günlerde olayların dramatik yoğunluğu zirveye çıkmış durumda ve bu da izleyiciyi hem merakta bırakıyor hem de duygusal olarak hazırlıksız yakalıyor. Beyza'nın direnişi, Metin'in stratejik zekası, Cihan'ın kırılganlığı, Mukadder'in gizemli geçmişi ve Sinem'in içsel savaşı, adeta birbirine dolanmış birer hikaye zinciri gibi ilerlerken her bölüm yeni bir düğüm atıyor ve her çözüm beraberinde daha büyük bir gerilim getiriyor. Gelin dizisi sadece bir aile dramı değil, aynı zamanda psikolojik çözümlemeler, ilişkisel çatışmalar ve bireysel dönüşümlerin sahnelendiği derinlikli bir anlatıya dönüşüyor. Bu sezon finali sadece bir bölümün sonu değil, aynı zamanda karakterlerin ruhsal evrimlerinin de tamamlandığı bir geçiş noktası olacak. İzleyici bu geçiş sürecinde kendinden birçok parça bulacak. Hayal kırıklıkları, affedişler, umutlar, kayıplar ve yeniden doğuşlarla dolu bu hikaye, sezona damga vuracak güçlü bir kapanışla veda etmeye hazırlanıyor. Siz de bu nefes kesici gelişmeler hakkında ne düşündüğünüzü bizimle paylaşabilir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyerek bu büyük hikayeye ortak olmaya devam edebilirsiniz. Çünkü Gelin dizisinde fırtına dinmiyor. Aksine her sahneyle daha da şiddetleniyor ve sezon finaliyle birlikte artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.